E, çünkü Türkiye monarşik bir devlettir. Jakoben bir devlettir, milliyetçidir, faşisttir, e, ırkçıdır, şovenisttir, Jakobendir. Anlatacağım onları. Ama e, toplum devleti Tanrı gibi görür. Türk toplumu kahır ekseriyetiyle devleti Tanrı gibi görür. Yani Tanrı ile devlet eşitlenmiş değil, devlet e, yarı Tanrı konumundadır. Bunu birçok olaylarda belirgin bir şekliyle görürsünüz. Tabii asıl olan e, sistemin bekasıdır derler. E, burayı ısrarla birkaç konuşmamda vurguladım ama tekrar ifade etmek istiyorum. Mümin ve muvahhid olan bir zihin ve bir kalp sistemi çözmesi lazım. Çözememişse o kafa müminleşmemiştir. O kalp muvahhidleşmemiştir. Onun için